Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sekizinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı provası yapacağız. Tabii bu bizim ikinci provamız. Bir videomuz daha vardı. İzlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ben hazırım. Siz de hazırsanız haydi başlayalım. sekizinci sınıf matematik ikinci provamız, sınav provamız beş sorumuzdan oluşuyor. Birinci sorumuza bakalım. Sorumuz bir cebirsel ifade sorusu. Dikdörtgen ile dik üçgen arasında kalan taralı yani mavi bölgenin alanını bulunuz demiş. Hemen dikdörtgenimizin alanını bulacak olursak üç ile on ikiyi çarparsak otuz altı elde ederiz. Üçgenin alanını bulmak için iki kenarı çarpıp ikiye bölmem lazım. Yani iki x ile dört x ifadesini çarpıp ikiye bölmem lazım. Yukarıyı çarparsam iki kere dörtten sekiz, x'leri çarparak x kareye ulaşırım. Bunu da ikiye bölersem dört x kare olmuş olur. Taralı bölgeye bulmak için bütün alandan üçgenin alanını çıkarmam lazım. Yani otuz altıdan dört x kareyi çıkarmam lazım. Gördüğünüz gibi bu sorunun soruluş amacı aslında özdeşliklere bağlantı kurmak. otuz altı altının karesidir. altı kere altı. dört x kare de iki x ile iki x'in çarpımıdır. Bu durumda burayı altı eksi iki x ve altı artı iki x olarak da yazabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz yine bir cebirsel ifade sorusu. Karenin alanları verilmiştir diyor her bir karenin. Buna göre B F uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi burada şurası alan A B C M on altı birim kare ise kenarımız karekök on altıdan dört çıkmış olur. Şuradaki ifademiz iki x artı üç özdeşliğine eşittir. iki x artı üçün karesi. O zaman şu kenar C D kenarı iki x artı üç olur. Şunun karekökünü aldığımızda bu üç x olur kenarımız. Buna üç x yazdık. Bunun da karekökünü aldığımızda beş olur kenarımız. Burayı da beş yazdık. Şimdi B'den F'ye uzunluğu sorduğu için burayı gelin hesaplayalım. dört artı iki x artı üç artı üç x artı beş dedik. Bu durumda da burası ne olmuş olacak? Topladığımızda x'lerimizi beş x olur. Sayılarımızı topladığımızda dört, üç daha yedi, beş daha on iki, yani beş x artı on iki ifadesine ulaşmış oluruz. Geldik üçüncü sorumuza. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara sırayla üçer üçer oturduklarında beş sıra boş kalıyor. İkişer ikişer oturduklarında ise bir kişi ayakta kalıyor. Buna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır demiş. Sınıf mevcudunu bulmak için burada eş olan iki durumu eş olan değişkenlerle eşitleyeceğiz. Yani sıra sayısı eşittir, sınıf mevcudu eşittir. Her iki durum için de sınıf mevcudu hesaplayacağız. Ama x'imiz burada sıra sayısına x diyeceğiz. Sıra sayısı x olsun diyeceğiz. Şimdi burada ne diyor? Birinci oturumda üçer üçer oturduklarında o zaman üç x oldu. Ama beş sıra boş kalıyormuş. Ha, Böyle olmadı. O zaman önce sıra sayımız beşe düşecek. X eksi beş, beş azalacak ve bu her beş azalmış sıraya üçer kişi oturacaklar. O zaman birinci durumdaki sınıf mevcudumuz x eksi beş parantezinde üç ile çarpılmış hali oluyor. Bu neye eşit? İkinci durumdaki sınıfı eşit olacak. İkinci sınıfta da sıralara ikişer ikişer oturduklarında sıraların hepsi doluyor ama hala dışarıda bir kişi ayakta bekliyor. Bu da yine sınıf mevcuduna eşit oluyor ve çözmemiz gereken denklem karşımıza bu şekilde çıkıyor. Burada hemen sol tarafta dağılma özelliğini kullanacağız. üç x eksi on beş olacak. Karşı taraf iki x artı bir. Bu durumda hemen şu eksi on beşi karşıya atacağız. iki x'i de bu tarafa atarsak üç x eksi iki x eşittir on beş artı birden x eşittir on altı çıktı. Bu bizim sınıf mevcudumuz değil. Bu bizim sıra sayımızda. Sıra sayımızı on altı bulduk. O zaman ne yapacağız? Buradaki ya şuradan ya da şuradan sıra sayısına, e, sınıf mevcuduna ulaşacağız. O zaman iki x artı birden ele alacak olursak iki çarpı on altı artı birden otuz iki artı birden demek ki bu sınıfta otuz üç öğrenci varmış. Sınıfın mevcudu otuz üç kişiymiş deriz. Dördüncü sorumuza geldik. Boyu elli santim olan bir mum her yarım saatte iki santimetre erimektedir. Mum yakıldıktan altı saat sonraki boyunun kaç santimetre olacağını tablo ve denklem oluşturarak bulunuz demişiz. Öncelikle yarım saatte diyor. Yarım saatte iki santimetre erimektedir. Biz bunu bir saatte dört santimetre erir diye öncelikle bir not alalım. Şimdi gelin önce bunun tablosunu yapalım. Buradaki değişkenimiz X ve Y. Y burada boy, X burada saat, yani zamanı temsil ediyor. Şimdi bu boy elli santimmiş. Ne zaman? Hiç yanmadığı zaman elli santimmiş. Mum elli santim. Başlangıç elli santim. Buraya geçecek olursak sonra ne olmuş? Her bir saatte dört santim eriyor. bir saat gitti. Ne olacak o zaman? kırk altı. iki saat giderse kırk iki. üç saat giderse otuz sekiz. dört, dörde kadar gideceğim. Hatta bir tane daha boşluk kalıyor. Oraya da gidelim. Ne olacak? Bir dört daha düşecek. otuz dört. Hadi beş saat giderse ne olacak? otuz. Şöyle uzatıyorum. altıncı saati buluyorum. Çünkü altı saat soruyordu. altı saat giderse geriye kalan ne olmuş olacak? Burası yirmi altı. Cevabımız yirmi altıymış. Bir de bunu tabloyla yaptık. Bir de denklem oluşturarak bulalım. Denklemde y eşittir. Bunu her zaman yazıyoruz. Başlangıcımız elliymiş. Mum eriyerek gideceği için azalış var. Her saatte dört azaldığı için dört ile x'i çarpıyoruz. altı saati sorduğu için x gördüğüm yere altı yazarak elli eksi dört çarpı altıdan mumun boyunu bulacağım.
Bu durumda da şöyle kadrajımı değiştirdim. elliden yirmi dördü çıkartırsam mumun boyunu bulacağım. O da sonuç olarak yirmi altı santimetre olarak da denklem üzerinden cevaba ulaşmış olduk. Ve geldik ikinci prova için son sorumuza. Bakalım son sorumuz neymiş? Yukarıda birbirlerine eş olan sağdaki basamakların eğimiyle birbirine eş olan sağdaki basamakların eğimi eşittir. Sağdaki basamakların genişliği on altı santim olduğuna göre soldaki basamakların genişliği kaç santimetredir diye sormuş bizlere. Evet. Eğimler birbirine eşit. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Basamakların ikisi de aynı yüksekliğe ulaşıyor. Yani şuradaki yüksekliğimiz bizim arkadaşlar ikisinde de x eşit. O zaman bunun yatayını bulacağız. Bunun yatayında bir, iki, üç tane basamağımız var ve on altı santimden oluştuğu için bunun yatayı kırk sekiz. İşte buradan bunun yatayına yorum yapacağız. Bunun yatayı da eğer eğimler eşit oluyorsa, çünkü yükseklik eşit, o zaman eğimlerin eşit olması için burası da kırk sekiz santimetre olması gerekiyor. Ve burada da bir, iki, üç, dört tane e, yatayımız mevcut. O zaman kırk sekizi biz dörde bölersek cevabımız on iki santimetre olarak karşımıza çıkmış olur sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Dikeyimizin boyu eşit olduğu için, eğimler de eşit olduğu için, eğim de dikey bölü yatay olduğu için o zaman yatayların da boyu eşit olması gerekiyor. O yüzden burayı kırk sekiz bulduk. on altıyı üç tane yatayla çarparaktan. Şöyle çizeyim anlaşılsın. kırk sekiz bulduk. O zaman burası da kırk sekiz olacak ama burada bir, iki, üç, dört tane yatay var. O yüzden kırk sekizi dörde bölerek bir tane yatayın on iki santimetre olduğunu bulduk. Evet, her güzel şey gibi videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.